İşte bu.
Sofya!
Aa Engin! Ne yapıyorsun sen burada?
Burada çok ünlü bir lostra salonu var da oraya boynuzlarımı cilalatmaya getirdim.
Lostra salonu ne demek?
Hani var ya böyle ayakkabı boyuyorlar, cilalayıp parlatıyorlar falan. Yalnız bu boynuzlar bende kötü durur. Benim gibi bir delikanlıya hiç yakışmaz biliyor musun?
Ya Engin, ne saçmalıyorsun sen hayatım? Ne boynuzu ne cilası?
Bu kim?
Orkun efendim benim adım.
Bana ne? Bu adamın senin yanında ne işi var Sofya?
Beraber vitrindeki elbiseye bakıyorduk.
Aa öyle mi? Oh ne güzel. Buradan da beraber sinemaya gidecektiniz herhalde. Çıkışta da oturur bir yerlerde bir şeyler içerdiniz artık. Aman ne olacak canım? Nasıl olsa Engin görevde şu anda. Nişantaşı'na gelip de sizi yakalamasına imkan yok. Ama gördüğünüz gibi Allah her zaman sevenin yanında duruyor.
Engin'ciğim, gerçekten en samimi, en içten şekilde sormak istiyorum. Sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Beyefendi bu mağazada çalışan bir tezgahtar.
Tezgahtar değil hanımefendi. Satış görevlisi.
Çok affedersiniz. Satış görevlisi. Ben de alışverişe çıkmıştım. Mağazalara bakıyordum. Sonra vitrindeki şu kırmızı elbiseyi çok beğendim. İçeri girdim. Beyefendi hangi kırmızı elbiseden bahsettiğimi anlayamadı. Biz de beraber vitrinin önüne çıktık. Ben tam ona elbiseyi gösterirken sen geldin.
Ve saçmalamaya başladım.
Aynen öyle oldu. Sen ne yapıyorsun burada Engin?
Ben mi? Ben burada görevdeydim sevgilim.
Engin. İyi misin canım? Birden arabadan fırladın. Merak ettim seni.
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
İyi misin canım? Allah Allah! Engin'cim, gerçekten süper bir görevdeymişsiniz yeni görev arkadaşınızla birlikte. Nişantaşı sokakları, kafeler, sinemalar filan. Aman! Sophie nereden görecek nasıl olsa değil mi?
Sofyacığım saçmalama lütfen. Hı?
Sofyacığım, Vay vay vay. Bayanın yanında Sofyacım olduk birden. Neyse. Ben sizin görevinize daha fazla mani olmayayım. Ben de böyle tek başıma gönlümce gezip artist gençlerin bol olduğu kafelerde yalnız başıma oturup biraz etrafa bakayım bari.
Delirtme beni.
Engin, ben arabaya dönüyorum. Telsiz arabada kaldı. Yavuz Amir anons geçerse duyamayacağız. İyi günler.
İyi günler.
Aşkım saçmalama sırası sana mı geçti şimdi?
Bakıyorum da kız gittiği anda aşkıma dönüverdik. Neden kız varken bana aşkım denilmiyor burada?
Sofya, ben o kızın yanında sana nasıl aşkım diyebilirim?
Çok haklısın. Bence de dememelisin Engin'ciğim. Kızın tüm ümitleri ve kalbi çok fena kırılabilir sonra.
Olur da Esra babana benim sana aşkım dediğimi ya da bizim babana rağmen birlikte olduğumuzu ağzından kaçırırsa babam benim ağzımı, kafamı, gözümü, beynimi kırabilir aşkım. Anladın mı? Sofya ne yapıyorsun?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.